Merhabalar arkadaşlar. Enfizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar. Bugün sizlerle termometreler üzerine soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, ilk örneğimiz. Sözel bir sorumuz arkadaşlar. Sıvılı bir termometrede duyarlı bir ölçüm yapabilmek için bu öncüllerden hangileri doğru olur ona bakacağız. Evet, sıvılı termometreleri bir hatırlayalım. Nasıldı? Şöyle bir kılcal borusu vardı. Burada da bir haznesi vardı. Ne yapıyorduk? İçini sıvıyla dolduruyorduk. Üzerindeki bölmelerde bu sıvının yükselip alçalmasını ölçebiliyorduk. Evet, şimdi başlayalım hemen ilk öncülümüzden. Kılcal boruyu yeterince dar seçmek. Ne demiştik arkadaşlar? Kılcal boru dar olmalı ki kılcallık daha fazla olsun. Dar bir boruda yükselip alçalma daha çok olur. O yüzden bu bizim aradığımız bir durumdur. Hassasiyeti, duyarlılığı, doğru ölçümü artırır demiştik. Evet, birinci olur. İkinciye bakıyorum. Sıvı haznesini dar seçmek. Ne demiştik? Sıvı haznesi geniş olmalı ki içine daha çok sıvı koyalım. Daha çok yükselip alçalmayı gözlemleyebilelim. O yüzden istediğim şey sıvı haznesinin dar değil, bilakis geniş olması. O yüzden bu yanlış. İyi genleşen bir sıvı kullanmak. Zaten bizim sıcaklık olarak isimlendirdiğimiz durum neydi arkadaşlar? İçerideki sıvının yükselip alçalması, yükselip alçalması. Biz bunu üzerindeki bölmeler üzerinden okuyarak ne yapıyorduk? Sıcaklık olarak isimlendiriyorduk arkadaşlar. O yüzden genleşme katsayısı yüksek olan civa ve alkol gibi sıvılar kullanırız demiştik. Evet, doğrudur. İyi genleşen bir cam kullanmak. Camın genleşmesini istiyor muyduk arkadaşlar? İstemiyorduk. Cam genleşirse ne oluyordu? Ölçek aralıklarını etkiliyordu camın genleşmesi ve bu da neye sebep oluyordu? Hatalı ölçüme sebep oluyordu. O yüzden iyi genleşen değil, bilakis genleşemeyen, genleşme özelliği olmayan maddeler kullanarak termometreyi oluşturmayı hedefliyoruz. Öyleyse hangileri oldu? 1 ve 3 doğru olur diyorum sevgili gençler. Evet, devam edelim diğer örneğimizle. Aynı camdan yapılmış A, B, C termometreleri şekildeki gibi. Haznelerinin hacimleri belli, kesit alanları belli. Termometreleri en doğru ölçüm yapandan itibaren sıralayalım. Ne demek arkadaşlar en doğru ölçüm yapan? Yani hassas olan, en duyarlı olan hangisi? En duyarlı olandan en az duyarlı olana kadar sıralayacağız. Bunun için de neye bakıyorduk? Hazne geniş, kılcal boru dar, bölmeler çok olmalı demiştik. O halde ben şöyle bakıyorum. Hemen gözüme çarpan kim? Burada C termometresi hemen gözüme çarpıyor arkadaşlar. Haznesi geniş mi? Diğer ikisi V hacminde, bu 2V hacminde arkadaşlar. Haznesi daha geniş. E dar mı? Evet. S, 2S kesitleri var zaten elimde. En dar olan kesit ve en büyük hazne genişliği. Üzerindeki bölme sayısı da fazla. Öyleyse en hassas ölçüm yapan C termometresi diyebilirim. Devam edelim. Şimdi A ve B'yi kıyaslayacağım. A ve B'nin hazneleri eşit hacimde. Bakalım hangisi daha dar? A termometresinin borusu daha dar. S kesitli, 2S kesitli. Bunun borusu daha dar ve üzerindeki bölme sayısı da daha fazla. İstediğim şeyler burada. O zaman A'nın hassasiyeti de B'ninkinden daha fazladır. C, A, B olacak şekilde hassasiyetleri kıyaslayabiliriz bu şekilde. Evet, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. Alkol ve civaya ait erime ve kaynama noktaları şekildeki gibidir. Evet, bunlar alkol ve civanın yaklaşık sabit değeridir arkadaşlar. Alkolün erime noktası eksi 114 santigrat derece, kaynama noktası 78 santigrat derecedir. Civanınki eksi 30 santigrat derece, kaynama noktası da 357 santigrat derecedir. Eksi 80 santigrat derecedeki K ve 70 santigrat derecedeki L maddelerinin sıcaklığını hangi tür termometreler ile ölçeriz? Ona bakacağız arkadaşlar. Elimde bir K maddesi var. K maddesinin sıcaklığı eksi 80 santigrat dereceymiş. Bakın erime ve kaynama noktası. Biz termometre oluştururken hani donma ve kaynama noktası arasında ölçüm yapıyoruz dedik ya. Aynı mantık sevgili arkadaşlar. Elimdeki bu maddenin sıcaklığı bakalım hangi aralığa yerleşebiliyor. Eksi 80 santigrat derece. Eksi 80'i ben alkol sütununda nereye yerleştiririm? Şuraya ortaya koyabilirim, öyle değil mi arkadaşlar? Eksi 80'i buraya yazabilirim. O zaman K maddesini ben alkollü bir termometre ile ölçebilir miyim? Ölçebilirim. Hemen yazıyorum. K'yı Alkollü termometre ile ölçebilirim. Çünkü K'nın sıcaklığı erime ve kaynama noktasının arasına yerleşti. Peki civalı termometre ile ölçebilir miyim? Ona bakayım. Eksi 80'i ben bu ikisinin arasına yerleştirebilir miyim? Hayır. Eksi 80'i nereye koyarım arkadaşlar? Şu tarafa koyarım. Benim istediğim nedir ölçümünü yapabilmem için? Bu erime ve kaynamanın arasında bir değer alması. Dışarıda kaldığı için civalı termometre ile K maddesinin ölçümünü yapamam. Evet, gelelim L maddesine. L maddesine de şöyle farklı bir renk alayım, karışmasın. L maddesinin sıcaklığı 70 santigrat derece. Hemen alkol satırına bakalım. Nereye yerleştirebilirim 70'i? Bu aralığa yerleştirebilir miyim? Evet, bakın 78'in önünde oluyor. Şuraya 70'i koyabildim. O zaman L maddesini ben alkollü bir termometre ile ölçebilirim. Bakalım civalı ile ölçebilir miyim? 70 santigrat dereceyi bu ikisinin arasına koyabilir miyim? Evet, eksi 39'dan büyük, 357'den küçük. 70 santigrat dereceyi ben buraya da yerleştirebilirim. O zaman L maddesini civalı termometre ile de ölçebilirim. K'yı sadece alkollü termometre ile ölçerken L'yi alkollü veya civalı termometre ikisiyle de ölçebilirim sevgili gençler. Evet, devam ediyorum. 20 santigrat derece kaç Fahrenheit, kaç Kelvin olur demişiz. Bu nedir? Şu basit orantı yazarak kurduğumuz denklemler sonucu ulaşacağımız soru tipleri arkadaşlar. Hemen bakalım. Celsius var, Fahrenheit var, Kelvin var. Şöyle üçü için de ben buraya termometrelerimizi alayım. Ondan sonra işleme başlayalım. Celsius, Fahrenheit ve Kelvin. Celsius nasıl ölçüyordu suyun donmasını? Bu bizim bildiğimiz 0'a 100. Fahrenheit kaç ölçüyor arkadaşlar? 32'ye 212. Kelvin 273'e 373 olacak şekilde ölçüyor. Şimdi gelelim 20 santigrat derece. Bu 20 santigrat dereceyi ben bir yerine yazayım. Şöyle Celsius termometresinde göstereyim. Bu 20 santigrat derece acaba kaç Fahrenheit'a denk geliyor? Acaba kaç Kelvin'e denk geliyor? Evet, oranlama yapıyordum arkadaşlar. Hemen önce Celsius ve Fahrenheit arasında oranlamamı yapayım. 20 bölü 100.
Eşittir F eksi 32 bölü 180 mi arkadaşlar? Da eşittir diyeyim. Şunu da hemen yapayım. K eksi 273 bölü 373 eksi 273. Bu da zaten 100 edecek. Şu ikisini bir yapayım hemen. 20 bölü 100 ne yapar arkadaşlar? Sadeleştirelim. 1 bölü 5 oldu. 1 bölü 5 eşittir F eksi 32 bölü 180. 5 ile de 180'i götüreyim. Ne kaldı? 36. Öyleyse 36 eşittir F eksi 32. F buradan ne gelir arkadaşlar? 68 Fahrenheit derece. Evet, 20 santigrat derece 68 Fahrenheit'a eşit oldu. Şimdi bakalım kaç Kelvin'e eşit acaba? Şununla şunu alayım arkadaşlar. Celsius'le Kelvin'i alayım. Bunu yazıp pratik olarak çıkarmıştık ama bir daha yapalım burada. Bir daha aklımızda kalsın. 20 bölü 100 eşittir K eksi 273 bölü 100. Zaten bunların paydaları eşit olduğu için ne diyorduk? K'yi buradan çektiğimiz zaman Celsius artı 273 diyorduk. Yani 20 artı 273. Öyleyse kaç Kelvin etti arkadaşlar? 293 derece Kelvin ve 68 derece Fahrenheit etti 20 santigrat derece. Evet, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. Bir X termometresi suyun donma noktasını eksi 20 derece X, kaynama noktasını ise 80 derece X ölçüyor. Hava sıcaklığının 30 santigrat derece olduğu bir günde X termometresinde okunan değer kaç X olur? Bakın bu bilmediğimiz bir termometre ama hiç önemli değil. Benim elimde bildiğim bir termometrenin değeri var mı? Var. Şuraya Celsius termometresi diyelim. Şuraya X termometresi diyelim. Celsius nasıl ölçüyordu suyun donma ve kaynamasını? 0'a 100. X'i de soruda vermişiz zaten. X termometresi suyun donma noktasını kaç ölçüyormuş? Eksi 20. Kaynama noktasını 80. Öyleyse hava sıcaklığının 30 santigrat derece oldu. Yani santigrat derece dediğine göre şuraya 30 yazıyorum. Celsius sütununa 30 yazıyorum. Acaba bu 30 X'te neye denk gelir? Bunu soruyor bize soru. Hemen düzenleyeyim arkadaşlar. Nasıl düzenliyordum? Basit orantı yapıyorduk arkadaşlar. Bunun buna oranı eşit olacak bunun buna oranına.
Hemen yapalım. 30 eksi 0 30 bölü 100 eksi 0 100 eşittir x eksi eksi 20. Aman dikkat arkadaşlar. Bu eksi fark almak için koyduğum eksi. Buradaki eksi zaten sayının kendi eksisi. Buraya lütfen çok dikkat edelim. Matematiksel bir hata yapmayalım. Bölü 80 eksi eksi 20. Evet, düzenliyorum. 30 bölü 100 eşittir x artı 20 bölü 100. Paydalar aynı. 30 eşittir x artı 20. Öyleyse x buradan ne geldi arkadaşlar? 10 derece x. Evet, bilinmeyen termometreler için de bu şekilde basit bir oranlamayla sonuca ulaşıyoruz. Bir de şu şekilde grafikli sorularımız var arkadaşlar. Hemen buna da bakalım. Bir X termometresinin Celsius termometresine göre değişim grafiği verilmiştir. Evet, X'in Celsius'e göre değişim grafiği. Buna göre X termometresi suyun kaynama noktasını kaç derece X ölçer? Şimdi suyun kaynama noktasının kaç santigrat derece olduğunu biliyor muyuz biz? Biliyoruz. Grafikte verilmemiş ama biz bunu yerine yazabiliriz. 100 santigrat derece diyelim ki şurada olsun arkadaşlar. 100 santigrat derece. Soru bize neyi soruyor? Bu 100 santigrat derece acaba X cinsinden neye eşittir? 100 santigrat derece X cinsinden neye eşittir? Bunu soruyor bize. Bakın üçgen oluştu. Burada üçgen benzerliği kullanarak hemen çözüme gideceğiz arkadaşlar. Hangi üçgenle hangi üçgen? Şu içerideki küçük üçgen var. Bir de şurada oluşan büyük üçgen var arkadaşlar. Bir de hop şuradaki büyük üçgen. Bu ikisi arasında benzerlik yazacağım ben. Nasıl yazacağım? Nasıl yapıyorduk benzerlik oranını? Bu uzunluğun bu uzunluğa oranı eşittir bu uzunluğun bu uzunluğa oranına. Uzunluk olarak alıyorum arkadaşlar. Çünkü üçgen benzerliği kullanacağım. Eksiyle falan uğraşmıyorum. Şu uzunluk ne kadar üçgende? 50. Bölü şu uzunluk ne kadar üçgende? 50 burası, 100 burası. Toplam ne oldu? 150 mi? Eşittir. Şu uzunluk ne kadar? 10.
Bölü şu uzunluk ne kadar arkadaşlar? X. Bakın benzerliğimizi yazdık. Sadeleştirelim. 3 kaldı. Öyleyse X neye eşitmiş arkadaşlar? 30 derece X. X termometresi suyun kaynama noktasını yani 100 santigrat dereceyi 30 derece X olarak ölçüyormuş sevgili gençler. Evet arkadaşlar, termometrelerle ilgili de karşımıza gelebilecek belli başlı soru tiplerini görmüş olduk. Mantığını anladıktan sonra zaten nasıl çözeceğinizi biliyorsunuz. Önemli olan burada dikkat etmeniz gereken noktaları iyi bilmeniz. Ondan sonrası zaten kesinlikle gelecektir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir çocuğun hikayesini anlatacağım. Küçük bir çocuk. Nasıl olsun yaşları ilkokul, belki ortaokul seviyesinde bir çocuğun hikayesi. Çocuk okulda resim dersine giriyor. Öğretmen sınıfa geldiğinde öğrencilere şunu söylüyor. Resim defterlerinizi açın ve hepiniz defterinize bir çiçek resmi çizin. Bu kahramanımız, başrol kahramanımız olan çocuğumuz başlıyor çizmeye. Çocuğun hayal dünyası çok geniş. Çiçeğe bir sap yapıyor, mor renkli. Yapraklarını yapıyor, ebruli. Dallarını yapıyor, masmavi. Rengarenk bir çiçek. Çiçeğin şekli bazı yerde kare, bazı yerde dairesel, bazı yerde oval. Hayal dünyasından geldiğince, içinden geldiğince çiziyor çocuk. Hoca dolaşıyor sınıfta aralarda. Bakıyor bizimkinin fotoğrafına, çizdiği resme. Diyor ki hoca, olmaz. Böyle çiçek olur mu hiç? Çiçek dediğin yeşil saplı olur. Rengi kırmızı olur. Böyle çiçek olmaz oğlum. Çocuk şaşırıyor ve üzülüyor. Bir dahaki resim dersinde öğretmen yine söylüyor. Çiçek resmi çizin arkadaşlar. Çocuk yine hayal dünyasından çizmeye çalışırken öğretmen yine geliyor. Diyor ki olmaz. Eflatun saplı çiçek gördün mü sen hiç? Çiçek dediğin yeşil saplı olur, kırmızı renkli olur. Bu desenler ne böyle? Çiçek dediğinin şekli şöyle olur, böyle olur. Öğretmenin söylediğini yapmaya çalışıyor çocuk. Ve öğretmen ne zaman çiçek çizmelerini istese çocuk çok zorlanıyor, çok zorlanıyor. Hayal dünyasındakini, kafasındakini çizmeye çalışıyor. Ama öğretmenin dediğine göre bu da gerçeklikle bağdaşmayan bir durum. O yüzden vazgeçiyor ve öğretmenin dediği şekilde çizmeye çalışıyor. Yeşil bir sap yapmaya çalışıyor. Kırmızı renkte çiçek oluşturmaya çalışıyor. Derken Bir gün bu oğlumuzun ailesinin tayini başka bir şehre çıkıyor. Ve çocuk başka bir okula yazılıyor. Başka bir sınıf, başka bir öğretmen, ders yine resim dersi. Öğretmen sınıfa giriyor. Diyor ki çocuklar açın resim defterlerinizi ve bir çiçek çizin. Ama bu çiçek klasik bir çiçek olmasın arkadaşlar. İçinizden geldiğince, gönlünüzden geçtiğince, hayal dünyanızda nasıl varsa öyle çizin arkadaşlar diyor. Çocuk şaşırıyor. Diyor ki öğretmenim diyor, mor sapı da olabilir mi bu çiçeğin? Tabii ki olabilir yavrum, neden olmasın? Sen hayalinde nasıl kuruyorsan öyle çiz diyor öğretmen. Çocuk başını önüne eğiyor, kalemini eline alıyor ve başlıyor çizmeye yeşil saplı kırmızı bir çiçeği. Evet arkadaşlar, hayallerinizi öldürmeyin. Kimsenin de öldürmesine müsaade etmeyin. Yolunuzun açık olması için hayalleriniz açık olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.